Portföyümde tutarım ama onun da uzunca bir süre TL getirideki TL'deki getirinin altında kalacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama burası dünya, bu coğrafya enteresan. Her gün bir yerde bir şeyler oluyor. Onu söyleyeyim. Portföylerde çok ağırlıklı olmaksızın bir miktar altın da değil aslında. Kıymetli maden fonlarını, yani altının da gümüşün de olduğu, yani teknik analiz açısından bakıldığında gümüşün potansiyeli sanki biraz daha iyi gibi gözüküyor bu arada altına karşı. Onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani arkadaşlar siz altından nasıl para kazandınız? Ne zaman para kazandınız? Aslında iyi parayı, iyi getiriyi kuru patladığı dönemlerde kazandınız. Ha o dönemde ons da gitti.
Çünkü kur gitti.
Yani onsun gitmesi işte hadi bak şimdi Volkan Ceylan'ı tam şey yapacağım. Ağzının suyunu akıtacağım. Onsun da gitmesi ekmek kadayıfının üstüne konmuş manda kaymağı oldu.
Eyvah eyvah, kapatıyorum ya.
Ama şu anda kur tarafında bir hareket öngörmüyorsak hiçbir sinyal içeride bir kur hareketine, kur hareket derken yani 2 kuruş gitti bir kuruş geri geldiden söz etmiyorum. Yani sert bir hareket, ya bir dakika ne oluyor diye dengeleri değiştirecek bir şey olmadığı sürece TL taraftaki getirinin bir süre daha cazip kalacağını ama bugünlerin uzun vadeli düşünen yatırımcı için parantez açarak söyleyeyim bu arada, seçim riski ya da bir siyasi riski bir tarafa koyarak söyleyeyim. Burada bir portföy yapma, portföydeki hisse senedi ağırlığını arttırma, hisse biriktirme için uygun zemin olduğunu düşünüyorum.